Yerli rotasyonunu artırmak isteyen Fenerbahçe, bu sebeple uzun süredir Emre Mor'la ilgileniyordu. Transfer için Karagümrük'ten izin alan Sarı Lacivertliler, Emre Mor'un temsilcisini İstanbul'a getirdi. yirmi dört yaşındaki futbolcunun da ikna edilmesinin ardından, Karagümrük'le de masaya oturan Sarı Lacivertliler Emre Mor'un transferini bitirmeye çok yakın. Taraflar arasında anlaşmanın sağlandığı ifade edilirken artık resmi açıklamanın yapılması bekleniyor.